Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün de şoka geldik. Çarşamba fırsatlarını inceleyeceğiz.
Market turu yapacağız, fiyatları inceleyeceğiz.
Sizin için indirimli ürünlere bakacağız.
O zaman hiç vakit kaybetmeden İlk olarak kahvaltılık ürünlerle başlıyoruz.
Videomuza geçelim.
Peynirlerle. Mis peynir beş yüz gramı doksan dokuz lira. Sütaş beyaz peynir ise yüz yirmi beş lira. Kaşar peynirinde indirim var canım, yüz altmış dokuz liraya düşüyor. Ne kadardan?
yüz doksan dokuz liradan düşmüş.
Sütaş'tan.
Evet. Yine eritme peynir var. iki yüz gram seksen yedi buçuğa düşmüş. Tereyağlar fiyatları doksan altı elli.
Tav- Evet, tavuklarda da indirim var.
Tavuklarda da indirim var.
Hemen onları da inceleyelim. Piliçler yetmiş dört lira, seksen dokuz buçuk liradan düşüyor.
Piliç baget yüz dokuz liradan seksen dokuz liraya düşmüş.
Bir de ızgara var canım. Bu lezzetli oluyor bir de gerçekten. iki yüz yedi liraya düşüyor. iki yüz kırk dokuz liradan. Evet.
Piliç bonfile.
O ne kadar?
Bonfile de yüz seksen yedi liraya düşmüş fiyatı. Lezzetim dana evlik sucuk iki yüz on üç liradan yüz seksen beş liraya düşmüş.
Güneşlikli kap var canım. Yazın oldukça ihtiyacımız oluyor. Fiyatı nedir?
Fiyatı bin yüz doksan lira. Kamp sandalyesi bu arada. Solo altılı kağıt havlu seksen beş elli fiyatı.
Bir de dev rulo var canım. Burada yetmiş yedi lira.
Jumbo.
Evet, Familya'dan. Slipler var. Üçlü doksan dokuz doksan. Her biri yetmiş adet.
Minderli piknik çantaları var. İçerisini bir açalım. Ne varmış? Bu arada renkleri mevcut.
Minder var. Ee, bu örtü sanırım canım. Örtüsü var, minderleri var. Bu turuncu.
Ya sofra olarak da kullanırsın ama.
Evet, bu turuncu renkte. Başka hangi renkleri var?
Mavi renk var.
Kırmızısı var bir de. Bu da güzel oluyor canım böyle yazın sıcak soğuk muhafaza etmesi için.
Yine piknik için.
yüz elli dokuz lira. Tursil hepsi bir arada.
Tursil'in Leylak Bahçesi jel deterjan yüz otuz dokuz liraya düşmüş. Mintax'ın var bir de. O da yüz kırk dokuz lira. Hem siyahı var hem kırmızısı var.
Renkliler için değişiyor. Biraz da böyle aktüel ürünlere bakalım mı canım?
Bakalım bu ne canım?
Banyo köşe rafı canım bu. Fiyatı oldukça uygun. yüz lira. Bu da üç yüz altmış derece dönebiliyor. Sunum tahtası bu bizde var. Şık oluyor. yüz yirmi dokuz lira almıştım.
Evet.
Bir de böyle piknik için, bardakları taşımak için, kırmamak için canım.
Bir açalım da. Hmm, evet, güzel.
Böyle katıyoruz. Bardakları muhafaza ediyoruz.
Evet, ikili kaşık seti var Bambu'nun.
O da yirmi beş lira.
Bunlar da yine e, yağlık. Fiyatı elli lira. Renkleri mevcut. Çocuklar için cam matara elli lira.
Mataralar elli lira. Koltuk örtüsü bu şekilde.
Bunun da fiyatı gerçekten çok uygun. yüz kırk dokuz lira.
Evet, ucuz saçaklı bir ürün.
Burada hem Fairy'nin hem de diğeri de Mintax'ın var. Biri yüz yetmiş lira, biri yüz yirmi beş lira. İkisi de otuz üç adet.
Evet, indirim olmuş. Hobi.
Tercih size kalmış.
Hobi duş jeli kırk dokuz lira. Burada lavanta kesesi var canım, yetmiş dokuz buçuk lira güzel kokular için.
Bu da saç bakım kremi zannedersem.
yüz yirmi beş liraya düşüyor.
Jagler'in erkekler için hem deodorant hem parfüm içerisinde iki yüz otuz dokuz lira. Yine Garnier Men'den lekesiz koruma yetmiş iki saate kadar koruyor, yüz yirmi dokuz liraya düşmüş.
Evet.
Hem Richman hem Fortsman parfümler var. Onların da fiyatları bir tanesi üç yüz liradan yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş. Diğeri yüz kırk dokuz lira.
Şekli çok güzel canım. Burada bak lip balmlar var yetmiş beş lira. Rengarenk. Bu da dudak yağı, bu da dudak yağlar seksen dokuz lira.
Bunlar da şirin bir şeye benziyor. Kalpli.
Evet, özellikle kız çocukları bunlara bayılıyorlar. Ne alırsan yüz lirada slipiler var. Yeşil çaylar var.
Yeşilçay, bergamotlu ve sade de var zannedersem.
Evet, bir de burada e, konserve zamanı geliyor canım, böyle yirmi beş lira.
Konserve kapağı. Voleybol topu, basket topu var. Voleybol topunun fiyatını göremedim ama canım basketbol topu yüz yetmiş dokuz lira.
Evet, fiyatı bence oldukça uygun değil mi?
Çok çok güzel. Evet.
Böyle de gösterelim. Yazı tahtaları var. Üçlü, üç renk olarak yetmiş dokuz doksan beş.
Siyah, mavi, kırmızı.
Bir de cam cezve var canım burada bak. Isıya dayanıklı.
O ne kadar fiyatı?
Fiyatına hemen bir bakalım. elli dokuz doksan beş, dört yüz elli cc. Bu ne canım böyle?
Bu da canım şişe temizleme süngeri.
Evet, ne kadar fiyatı?
Fiyatı kırk dokuz doksan beş, yani elli lira.
Atıştırmalıkları inceleyelim mi canım biraz da? İndirim var.
İnceleyelim. Turtacık mini portakallı kırk dokuz liradan otuz dokuz doksana düşmüş. Eticim var çilekli elli iki seksenden kaça düşmüş?
kırk dört doksana düşüyor.
kırk dört doksana düşmüş.
Saklıköy'ün dörtlü paketi var. Da, evet, Dankek Tartkek bunlar elli dört lira.
yetmiş iki lira.
Bu şekilde Torku'dan
Kakaolu, sade, kremalı gofret var yirmi beş lira.
gofretler.
Yine bu da farklı canım. sekiz kek mini fiyatı ne kadar?
Evet. Fiyatı otuz dört elli, kırk dört buçuk liradan düşüyor. İçecekler var. İçeceklerden kristal portakal yüz beş lira. Dörtlü olarak Lipton yüz elli iki lira Lipton Ice Tea'de.
Hepsi dörtlü şekilde zaten.
Kola da yüz beş lira kristal kola.
Miss Cool Lime. Canım bunu ilk defa görüyorum. bir litre
Ben bunu denemedim, bilmiyorum tadını da.
yirmi dört doksan fiyatı. Ananaslı meyve suyu.
Dimes'ten bu da indirimde kırk dört doksan.
Bu da farklı bir ürün. İlk defa gördüm. Lipton Ice Tea ahududulu.
Ahududulu otuz dört doksan. Amigo fıstık yirmi yedi buçuk soslu. Çekirdekler var otuz yedi buçuk liraya.
Tuzsuz zannedersem bu.
Tuzsuz, tuzlusu da var canım. Lay's var, baharatlı cipsler kırk yedi lira. Ruffles'lar da kırk yedi lira.
yüz yirmi beş gram. Böyle fiyatlar.
Cipslerin fiyatları genelde kırk yedi lira.
Star paylaşmalık otuz iki liraya düşmüş. Pico var.
yedi doksan.
Ülker'in ürünü yedi doksan. Böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş olduk.
Sizler de markete gitmeden market fiyatlarını öğrenmek isterseniz bizleri takip edebilirsiniz.
Yorum yazabilirsiniz.
Abone olmayı unutmayın, zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.